Vanessa'yı kaçırmış. Oha, Vanessa'nın ikizi var. Oha! What? Otuy otuy kalkma otuy. Çünkü geldi Gaffuy. Selam herkes. Ben evinizde hem yaramaz hem uslu gecesi Gaffur. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber FNAF Security Breach animasyonlarına tepki vereceğiz. Animasyonlarını izleyeceğiz arkadaşlar FNAF Security Breach'in ilk videomuzda hemen başlayalım hiç uzatmadan. Evet, Gregory var, elinde silah var. Aha, güvenlik görevlileri dış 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 yapıyor. <laughs> Lan silahıyla müzik yapıyor. <laughs> Hadi ritme kafa sallayalım. Baya güzeldi şarkı. Lan en son Freddy kaçırdı Gregory'yi. Evet, ikinci animasyona geçtik. Arkadaşlar Gregory peşinde Roxy, Chica ve Monty. Ana bir dakika, bir dakika. Bak tam peşinde koşuyorlar, tamam mı Gregory? Gregory ne yapıyor? Bak iyi izle bak. Bak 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 bak. Gregory'nin saati var arkadaşlar. Aynı Ben 10 gibi. Ben 10 de saatine basıp dönüşüyor diye bir şeylere. O Ben 10. Ben 10. Bu da Ben Gregory. <laughs> Bu da arkadaşlar saatine basıyor ve Freddy'ye dönüşecek. Değil mi? Öyle olacak. Evet bak. Çok güzel. Ama ne oldu? Niye, ne oldu lan? Freddy niye düştü? <laughs> Tam dönüşemedi daha yeni. <laughs> Evet, burada da arkadaşlar bizimkiler biliyorsunuz şarkı söylüyorlar ve Freddy bir anda hata veriyor, bayılıyor. Sonra gözlerini bir açıyor, karşında biz ağlayan bir Gregory. Kayboldum Freddy. Ve onları takip eden Vanessa. Freddy Gregory'yi saklıyor biliyorsunuz, peşinde Monty, Chica falan filan. La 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 la. Saati sayesinde Freddy ile iletişim kurabiliyor arkadaşlar. Ama Vanessa bu duruma çok sinirleniyor. Biliyorsunuz o bir Vanny tavşan. Katil tavşan. Ya tavşan normalde sevimli bir hayvan değil mi? Bak hep Freddy kurtarıyor onu. Evet, burada Gregory tek tek hepsini avlıyor. Ah Chica, ah Roxy, ah Monty. Bu kim? Bak bunu tanımıyorum bak. Bu kim? Bir insan mı? Robot mu? Ne bu arkadaşlar? Freddy'nin aklıyla oynamaya çalışıyorlar. Ondan sonra Gregory bir tane düğmeye basıyor. Orayı patlatıyor. Freddy ile kaçıyor. Ben bunu anladım. Ama o robotun kim olduğunu çok merak ediyorum. Bir dakika. Freddy Gregory'yi bıraktın mı lan? <gasps> Gregory?
Freddy niye bıraktın? Niye bıraktın? Bu kukla kim arkadaşlar? Purple mı lan? Ne oluyor? <laughs> Gregory öldü galiba arkadaşlar. Ve Freddy tek kaldı. Burada Freddy kime benziyor? Ha arkadaşlar, aranızda bilen olacak mı bakalım? İpucu veriyorum, Yenilmezler. Yenilmezler'deki kötü karakter olan birine benziyor burada. Freddy kim? Yorumlara yaz. Ben söylemeyeceğim. Bakalım kimler bilebilecek arkadaşlar. Evet bak, bir kere daha söylüyorum. Freddy tam bu oturuşuyla Yenilmezler'deki kötü bir karaktere benziyor. Sadece oturması bak. O da böyle dünyaya karşı oturmuştu. Dünyayı yok etmeye çalışıyordu. Acaba o kişi kim? Yoruma yaz. Hadi devam. Dit dit. Evet, bu da yeni bir animasyon. Gregory ve peşinde Roxy. Ana. Gregory gene saatine bastı, bir şeye dönüşecek. Freddy'ye galiba. Bir dakika, bu Monty. Lan Monty'ye dönüştü. Ana. <laughs> Arkadaşlar bu sefer Freddy yerine Monty'ye dönüştü Gregory. Evet, bu da yeni bir animasyon. Gregory ve Freddy yolculuğa çıkıyor arabayla. Lan millet, lan Huggy Wuggy'yi ezmeyin, Among Us'ları ezmeyin ya. <laughs> Evet, Gregory Freddy'yi besliyor. Oo. Acı acı verme lan, acı verdi Freddy'ye. Bu niye Freddy'yi besliyor bu kadar? Ha, elektrik veriyor ona. Gregory amacın ne, amacın ne? Aa, Freddy'yi şişman yaptı. Aha. Vay. Freddy Gregory'ye yemek verdi göbeğinden. 5 dakika sonra. Püf, Gregory dükkan açmış. Bakın arkadaş. <laughs> Esnaf olmuş Gregory. Freddy üzerinden para kazanıyor. Oha. <laughs> Arkadaşlar ben olayı hemen anlatayım. Şimdi Gregory arabanın aküsüne kabloları bağlıyor, tamam mı? Diğer kabloları da Freddy'nin kulaklarına bağlıyor. Ve arabadan Freddy'ye elektrik veriyor. Ondan sonra da Freddy'nin göbüşünden yemek çıkıyor. Yani Gregory aslında bir restoran açmış. <laughs> Bak müşteriler geliyor çocuklar. Bak şimdi bak. Freddy'nin göbüşünden çıkacak. Bak pasta çıkıyor. <laughs> Oh, parayı da Gregory gömüyor. Ulan azıcını Freddy'ye versene be. Ayıp ayıp, hepsini tek başına yedim bütün paranın. Evet, yeni animasyonumuz başladı. Among Us ve Freddy Gregory görüyorum. Ha, anladım. FNAF Security Breach'in Among Us modunu yapmışlar arkadaşlar. Güzel olmuş. Aha, Chica acaba nasıl yiyecek? Ya Chica'nın yeme animasyonunu çok merak ediyordum. Keşke yapsalarmış. Yapma evladım, yapma bak. FNAF Security Breach'te zaten gözlerini aldım, bir de burada alma. Nedir bu Roxy'nin sizden çektiği ya? Aha, Vanny.
Evet, son anda Freddy kurtardı gene Gregory'yi her zamanki gibi. Ve uzaya doğru çıktılar. Aha. Gregory atıldı. <laughs> Gemiden attılar Gregory'yi imposter diye. <laughs> Sonunda attılar arkadaşlar. Orayı dikkatli izlerseniz. Şimdi Vanny ve Gregory'nin fight'ını izliyoruz. Fight! Aya! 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 Gregory gene bir şeye dönüşüyor. Bu sefer neye dönüşüyor lan? Oha! Gözlerini aldığı Roxy'ye dönüştü. Lan bu niye ağlıyor? Roxy neden ağlıyorsun? Roxy niye hep ağlıyor arkadaşlar ya? Aha. Lan bu şey değil mi? Squid Game. Evet, oradaki oyun. Aha, Gregory tüm parayı kazandı ve yarışmaya gitti. <laughs> Bu ne lan? Squid Game'deki abla mı bu? Bu bildiğin amca olmuş. Bıyıkları var lan bunun. <laughs> Aha, Gregory mi kazandı? <laughs> Yaşlı amca içinden çıktı Squid Game'in. Aa, bir anda Among Us'a döndük. Aa, bir anda Huggy Wuggy, ne oluyor lan? İyice kafam karıştı. Squid Game, Among Us, Huggy Wuggy, Freddy. Gaffur kafayı yedi. Uhu. O ne lan? Monte'nin içinden Gregory çıktı. Benim beyin yandı. Vallahi yandı. Billahi yandı. Evet. Gelelim yeni bir animasyonumuza arkadaşlar. Karşımızda Vanessa. Vanessa niye ağlıyor? Niye üzgün? O Vanessa'yı biri kaçırıyor. Bir dakika, bir dakika. Bu animasyon güzel bir şeye benziyor. Lan o tavşan kafaları ne onlarca? Bütün robotları bir araya toplamışlar. Tamam, bu Vanessa. E bu da Vanessa. Abi Vanessa bir kötü oluyor bir ağlıyor, ben anlamadım. Bir dakika. <laughs> Lan Vanessa'yı kaçırmış. Oha, Vanessa'nın ikizi var. Oha! What? Çok güzel. Arkadaşlar Vanessa'nın ikizi Vanessa'yı kaçırıyor. Ve kötü Vanessa ortaya çıkıyor. Wow, bu muhteşem bir şey. Aslında bu Vanessa değil, Vanessa'nın ikizi. Vanny kılığına giren. Yani animasyon da öyle, gerçek öyle değil de. Gerçek Vanessa arkadaşlar şu an hapis.
Hayır yapma. Of, o son animasyon var ya, muhteşem ötesiydi. Vanessa ve kötü ikizinin hikayesi arkadaşlar. Evet sevgili konuşan kediler ailem, animasyonlarımız bu şekildeydi. Umarım eğlenmişizdir. Eğer eğlendiysek hemen bütün patiler like tuşuna, yoruma, abone ola, zile, her yere gitsin. Patileri dağıtın. <laughs> Emir veriyorum. Evet arkadaşlar, bir dahaki tepki videosuna görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.